Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. yedinci soruyla devam edelim. Buna göre A ve B delikleri arasındaki mesafe kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi dört delik açtım, üç delik açtım. X ise burası x artı iki olur. Neden? Bu cümleden dolayı. Peki dört x artı iki eşittir beş x'e mi? X buradan ne gelir? sekiz. Mesafeyi soruyor. beş çarpı sekizden kırk. Devam edelim. Geniş araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliği normal araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliğinden yüz yirmi santim daha fazla olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki mesafe kaç santimdir diye soruyor. X, X artı yüz yirmi mi olacak? üç x artı üç parantezi x artı yüz yirmi eşittir değil mi A B mesafesi? beş x'e mi? X buradan yüz seksen gelir. yüz seksen çarpı beşten ne gelir? dokuz. Devam edelim. Bir pastanede üç farklı müşteriye gelen hesap görseli aşağıda verilmiştir. Buna göre bu pastanede birer porsiyon baklava, tulumba ve kadayıf yiyen bir müşteriye gelen hesap kaç T L'dir? Bakalım. Şimdi baklava bir porsiyon aldı. iki porsiyon tulumba. Burada ikiye üç mü? Bunun iki katını alalım. ikiye dört yapalım. Şimdi ikisi de iki baklava. Şurası da yüz seksen mi oldu? Şimdi bir tulumba fazlayken yirmi lira mı ödüyor? Bir tulumbanın fiyatı yirmi T L'ymiş. Baklavayı da bulurum. Şimdi dört, yirmi daha seksen, yüz seksenden sekseni çıkardım yüz. ikiye böl elli T L'de baklava. Bir baklavanın fiyatı da. Peki devam ediyorum. Şimdi bir baklavanın fiyatı elli idi. yüz yirmi çıkardım yetmiş, ikiye böldüm otuz beş. Kadayıfın, bir kadayıfın fiyatı da otuz beş T L. Bunların toplamını mı soruyor? Bu da ne yapar? yüz beş T L yapar.